Yağış durdu bölgede ve güneş açtı. Güneş kendisini gösterdi. Ancak farklı bir durumda ortaya çıktı. Dün Biga'da meydana gelen taşkının ardından gözler Çanakkale'ye çevrildi ki şu anda biz Çanakkale'nin içme ve kullanma suyunun tek karşılandığı Atikhisar Barajı'ndayız ve Atikhisar Barajı'nda doluluk oranı da %93 seviyesinin üzerine çıktı. Devlet Su İşleri yetkilileri barajın dolduğu bilgisini vermesi üzerine ve geçmiş günlerde de yağan kar yağışlarından dolayı Kaz Dağları'ndaki karların erime ihtimali üzerine kapakların açılma duyurusunu yaptılar ve Çanakkale Valiliği bunun üzerine Çanakkale'deki yaşayan vatandaşları uyardı ki Çanakkale'nin merkezinden şehri ortaya ikiye bölen Sarıçay'a akıtılacak olan suyun taşkına neden olabileceği uyarısında bulunarak vatandaşları özellikle Barbaros Mahallesi ve İsmet Paşa Mahallesi bölgesinde oturan vatandaşları dikkatli olmaları yönünde uyardı ve buna karşılık da Sarıçay kenarındaki otopark alanları dün akşam yapılan duyuruyla boşaltılması istendi. Çanakkale Atikhisar Barajı'nın kapasitesi 54 milyon 115 bin metreküp. Şu anda bulunduğu seviye ise %94'e ulaşmış durumda. Yani 51 milyon metreküp suyun biriktiği barajda eğer kar suları da erimeye başlarsa bu kez baraj dolacak ve kapakları da açılmak zorunda bırakılacak. İşte Devlet Su İşleri yetkilileri bu bilgileri paylaşınca Çanakkale Valisi İlhami Aktaş ve valilikte yapılan duyuruda Çanakkale'de taşkın olabileceği ihtimaline karşı vatandaşları uyardı. Bunun üzerine de özellikle bugün Cuma günü kurulan semt pazarının civarındaki Sarıçay yatağındaki otoparklara araçlar da alınmadı ve bölgede oturan vatandaşlar da dikkatli bir şekilde uyardılar. Çanakkale'de yıllar önce 50'li yıllarda meydana gelen bir taşkından bahsedebiliriz ve şehrin %70'ini de sular altında bırakmıştı. İşte böyle bir coğrafi konumda bulunan Çanakkale'de şu anda bulunduğumuz Atikhisar Barajı da artık dolmuş durumda. 2 yıl önce burada barajda su seviyesi %20'lere kadar da düşmüştü. Bu bilgilerin üzerinde şu anda barajın tam olarak dolu olduğunu söyledik. Çünkü barajın dolu olması kuraklığa karşı bir sevindirici bilgi. Ancak bir taraftan da tehlike boyutları da var. İşte Çanakkale Valiliği o boyutları da dikkate alarak vatandaşları uyardı. Yani Devlet Su İşleri yetkilileri Atikhisar Barajı'nın kapaklarının yavaş yavaş açılabileceğini ve buradan su salımı yapılacağını uyardı. Böylelikle de tüm vatandaşlar dikkatli olmaları yönünde uyarıda bulunduğunu belirtelim. Sözü burada sana bırakalım Cansın.